Herkese selamun aleyküm arkadaşlar. Ne var ne yok. Nasılsınız? İnşallah herkes iyidir. Beni de soracak olursanız ben de iyiyim arkadaşlar. Bizim buraya güvercinler dadandı. Aslında hiç iyi bir şey değil. Çatıları, balkonları, her yeri batıracaklar. Nereden alıştılar bilmiyorum. Ağaçların üzerine konsalar güzel de ağaçların üzerine konmuyorlar. Hep çatıdalar. Zarife'yi saldım dışarıya. Böyle bir de tek başına dedim takılsın. Bayağıdır içeride. Nazlı'yı salmadım çünkü Nazlı rahatsız eder onu. Bayağıdır içeride ya Nazlı. Kudurur, koşturur, ona vurur diye ayrı ayrı saldım. Yani ayrı ayrı dediğim Nazlı'yı ahırda bıraktım. Zarife'yi saldım. İşte dediğim gibi bu güvercinlerin bu az, bu bir kısmı. Daha çok. Hep çatılarda orada burada inşallah. Balkonları batırmazlar. Çatılar, balkonlar mahvolur. Gideyim pırasa alacağım arkadaşlar. Akşama pırasa yemeği yapacağım ama geçen gün havuç almayı unuttum. Havuçsuz bir pırasa yemeği olacak. Biraz pırasa gömeceğim. Vaktim olursa ee, aklıma da gelmiyor. Maydanozun içini temizleyeceğim. Bahçeme geldim arkadaşlar. Hemen birkaç pırasa gömeyim diyorum. İlk defa deneyeceğim. İnşallah başarılı olurum. Dün de dereotlarını fidelemeyi unutmuşum. Akşam eve gidince aklıma geldi. Ee, soğanları çok derin kestim, çürümez inşallah diyen arkadaşlarım var. Vallahi inşallah çürümez, ne bileyim ben. Derin mi kestim dersiniz. İnşallah çürümez arkadaşlar. Bilmiyorum vallahi. Bana da, benim de aklıma şey koydunuz. Pırasayı da ilk defa gömeceğim. İnşallah bu konuda başarılı olurum. Daha önce hiç gömmedim. Buralarda öyle bir şey yok. Varsa da ben bilmiyorum. Buralarda gömen var mı? Ben hiç duymadım da görmedim de. Evet.
Çok yapmayacağım arkadaşlar. Denemek için. Nasıl oluyor? Şöyle zannedersem. Yeşil yeri dışarıda kalacak. <clears throat> Beyaz yerler toprağın altında. Ee, öyle biliyorum. Nasıl yattılar ya? Yazık. Hey maşallah. Uzun oldukları için yattılar galiba ya. Böyle çürürler ama. Ah yazık, kopardım da. Yemeklik alacağım ya. Şuralardan almıyorum ki. Belki oralardan tohumluk bırakırım. O yüzden almıyorum. Şimdi gömen arkadaşlarım bilirler ama ben ilk yaptığım için. Tabii bunlar böyle yatık yerde çürürler. Şimdi <clears throat> niye e, bıçakla kesiyorsun? Sök diyen arkadaşlarım olmuş. E, bıçakla kesiyorum arkadaşlar. Arkadan yine çıkıyor. O yüzden bıçakla kesiyorum. Çabuk tüketmek lazım. Bunlar hep çürür. Yattıkları için. Dur bakalım becerebilecek miyim arkadaşlar? Yapıyorum ama. Şöyle de yapsam. Bir tarafı da böyle baksın. Şöyle. Çoğu dışarı, e, çoğu toprağın altında kalacak. Bildiğim o. Böyle bakıyorum ki böyle güzel olan olsun. Eğer güzel olursa arkadaşlar her sene böyle gömerim. Şöyle yapayım ya. Öyle hoşuma gitmedi.
Daha derin mi yapmak gerekiyordu acaba? Bu kadar yeter. Dediğim gibi bu sene deneme. Bu sene deneme yapıyorum. Sürekli yapanlara komik gelebilir şu an benim düşüncelerim ama sürekli yapmadığım için arkadaşlar böyle temkinli olmam gayet normal. Üstüne basmak gerekiyor mu ki? Evet. Bu sene bu kadar yeter. Heh, şöyle yine nasıl olur bilmem. Oh, şimdi dereotlarını fide, fidelemeden önce kendime yemeklik alayım. Yemeklik pırasa alayım arkadaşlar.
Çok güzel oluyor değil mi arkadaşlar? Vallahi ben bile temizlerken keyif alarak temizliyorum. Böyle açılıyor ya. Otlardan kurtuluyor. Şimdi onlar boyu uzarlar. Daha geniş, daha güzel büyürler. Gerçekten araları sarmaşık gibi kökleri sarmış. O yerde sonra yükselecekler o otlar. Yükselince de maydanozlar boğulacak, sararacak, çürüyecek öyle yani. Ama şimdi mis gibi hava alacak, daha da yükselecek boyları. Çok da güzel oluyor. Ben keyif alıyorum yaparken. Ee, başkaları hani kendini çok yoruyor gibi düşünebilir ama ben e, yorulmuyorum arkadaşlar. Aksine keyif alıyorum, mutlu oluyorum. Yani mutlu olduğum şeyi yapıyorum. Öyle yani. Bir anlık bir iş bana göre. Ne yapacağız? Evde hep oturacağız mı? Yatacağız mı? Ne yapacağız? Böyle yani mutlu oluyorum. Mutlu olduğum şeyi yapınca da yorulmuyorum. İşte arkadaşlar cami inşaatımız da devam ediyor. Oradan ara ara sesler geliyor olabilir. Bazen böyle bağda bahçede çalışırken şeyi çok seviyorum. Gerçekten Allah her şeyi kalbime göre vermiş. Mesela evlerin arasında rahat edemezdim.
Ee, evlerin arasında ya da bu cami bize yakın olsaydı ustalar orada çalışırken ben burada rahat çalışamazdım. Böyle yani bir de böyle şeyi seviyorum, sakinlik. Yani bir gözler e, mesela konu komşu, hani YouTube'da tamam gözler üstümde ama şey gibi değil, hani siz beni izliyorsunuz ama hani yanımda e, yani ne bileyim ben bir sürü inşaat ustası çalışırken ben de burada çalışamazdım. Hani beni anlıyorsunuz siz. Tam olarak kendimi ifade edemedim galiba. Anlayan anladı beni. Böyle rahat yani. Gerçekten e, tam istediğim gibi bir ortam. Böyle seviyorum. Böyle e, ortam güzel yani. Sıkılmadan rahat rahat, etrafım boş. Evler yok. Başka benden başka kimse yok. Ne kadar güzel. Ha, bir de siz varsınız tabii. Böyle baş başa çalışıyoruz arkadaşlar. Yani gerçekten Allah kalbime göre vermiş. Seviyorum böyle sakin ortamları. Böyle işte arkadaşlar. Hem dedim biraz dinleneyim. Hem de duygu ve düşüncelerimi sizinle paylaşayım dedim. E, maydanozların arasında ara ara şey çıkmış. Taze sarımsak. Onlara dokunmuyorum. Buraya sarımsak dikmiştim ben geçen sene. Taze yemek için. Kalanlar olmuş. Onlar tekrar çıkmış. Güzel oluyor ama. Böyle taze sarımsak bazen iyi oluyor. Lazım olunca alırız buradan. İşime devam edeyim ben. Güzel de oluyor. Temiz oluyor. Bari aklım kalmaz. Öyle yani. Etrafta otlar çıksaydı ot toplamaya giderdik arkadaşlar. Şimdi geçen sene bu e, bizim yan taraftaki tarladan çok topladım ot. Ama onlar bu sene ot ektiler. Bu sene otun içine giremem. Bir de yan taraftaki komşunun tarlasından çok ot topladım. Kazaya. Çok doluydu orada kazaya. Sağ tarafım kazaya doluydu. Sol tarafımda çoban çantası doluydu. E, sağ tarafım e, yonca olacak. Sol tarafım ot oldu. E, biz de yonca ekeceğiz. Yani ot toplamam çok kısıtlandı. Bilmiyorum. Her eşime rica ederim. Dere kenarına falan gideriz. Oralardan toplarız. Zamanı gelince. <clears throat> Aslında gitsem şu anda vardır da. E, eşim çalışınca bu aralarda her yer çamur, araba girmez oralara. Böyle etraf bir kuruduğu zaman beraber gideriz inşallah ot toplamaya.
Ot toplamayı da seviyorum. Pişirip yemeyi de seviyorum. Eti de seviyorum. Etçiyimdir. Ama otçuyumdur da. Otu da seviyorum. <clears throat> Eşim de öyle. Bizim için e, hani fark etmiyor. Eşim de öyle, çocuklar da öyle. Mesela ben giderim. Mesela tarlalardan, dere kenarlarından türlü türlü otları toplarım, haşlar, kavururum. Vallahi ortaya tavayla koyarım. Çocuklarım inanın benden daha iştahlı yerler. Hani biz bunu yemeyiz, bize başka bir şey yap demezler. Ha bu beni üzmedikleri, hani üzmek için değil, hani üzmemek için değil. E, severek yedikleri için. <clears throat> Şimdi ben burayı çabuk çabuk temizleyeyim arkadaşlar. Sizinle konuşurken aklıma şu geldi. Bu lahanaların alt dallarını alayım. Şöyle maydanozların otunu temizledikten sonra ondan sonra e, Zarife'ye vereyim. Zarife dışarıdayken yesin. Yeşillik girsin midesine. Öyle düşündüm. Hele şu maydanozları bir halledeyim.
Evet arkadaşlar, bir önceki halini düşünün. Bir de şimdiki haline bakın. Çıkan otlara bakın. Gerçi hepsi oradan çıkmadı. Soğan yerinden de çıkan var da. Ee, orada üzüm kökledim arkadaşlar. Üzüm köklediğim için öyle üzerine, köklediğim üzümün üzerine attım otları. Orada çürür. Toprağa gübreye dönüşür diye. Tavuklara atlayan arkadaşlarım oluyor. Ee, şimdi bunları tav- e, hep çöp, e, topraklı, çöp. Şimdi ben bunları tavuklara atsam inanın bahçe çöp içinde olur. Ayrıca tavuklar e, tel içinde değil, çevirme e, içinde değil. Bahçede koca bahçe. Tavukların yiyebileceği ot çok. Ben şimdi bunları bahçeye taşısam ayrı bir çile. Çöpü bahçede kalacak ayrı bir çile. Temizlemek gerekecek. E, burada gübre oluyor kenarlarda. Ben bunları e, bu mevsimde yaz e, yazdan kalma otları kesip yakıyorum. Çünkü tohumlu oluyor, kuru oluyor. Ondan sonra onları yakıyorum ama bu mevsimde çıkan otları yakmıyorum. Böyle e, ağaçların diplerine dolduruyorum arkadaşlar. Onlar orada bir ara tutuyor. Tuttuktan sonra çapayla bir daha karıştırıyorum. Orada kuruyor, çürüyor. Bunlar hem yavşi otu, ballı baba otu çabuk çürüyor. O yazdan kalma. Şimdi arkadaşlar önce şu ağacın dibindeki lahanalardan alacağım. Ee, ondan sonra şuraya gideceğim. İnşallah bayağı bir çıkar. Zarife'ye de iyi gelir. Bağırsakları çalışır.
Arkadaşlar şimdi bunları Zarife'ye vereyim. Gelip tekrar alayım. Ee, çünkü ne kadar e, koparırsam arkadan taze dal gelir. E, her zaman lahana yiyemiyoruz. Kartlıyor kartlıyor. E, böyle taze taze hayvana da koparayım. Hayvan da yesin. Biliyorsunuz e, beni sürekli izleyen takipçilerim bilir. Zarife hala eskisi gibi sağlığına kavuşamadı. E, keyifsiz. Yazık, bir de hamile hayvan. Belki dedim hani biraz e, kabız gibi. Belki bağırsaklarına iyi gelir. Ben bunu vereyim Zarife'ye. Ondan sonra arkadaşlar tekrar kalanı da alayım. Neredeyse yarısı duruyor daha.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar lahanalar da hem açılmış oldu. Zaten <clears throat> ay boğazım kurudu. <coughs> Hayvana yaprak götür, geri gel, şu bu derken nefes hızlı hızlı nefes almaktan boğazım kurudu. Ee, kar yatırmıştı lahananın dallarını. Aşırı kar yağsaydı herhalde kökten kırılırmış. O kadarcık kara pırasalar yattı. Lahanaların yaprakları kırıldı. <clears throat> Böyle lahanam az ama fazla bile arkadaşlar. Çoğa hiç gerek yok çok yapmaya aslında. Şöyle ağaçların dibinde var birkaç kök. Burada var. İnanın fazla bile geliyor. Şöyle arkadaşlar pırasamız fıkır fıkır kaynıyor. Tıkır tıkır fıkır fıkır şöyle. Bahçe pırasasının rengi bile bir değişik. Mis gibi vallahi. Oh. Tabii daha olmadı. Pirinçler anca anca şişmeye başladı. İçinde havuç da olsaydı güzel olurdu ama dediğim gibi havuç almayı geçen gün unuttum. Biliyorsunuz ki burası köy yeri, ha deyince de çıkıp alamıyorsun. Unuttuysan kalıyor öyle. Olsun, böyle de lezzetli olur bahçe pırasası sonuçta. Böyle arkadaşlar, o biraz daha suyunu çeker. Zaten eşim de biraz sulu seviyor. Ona göre ayarlar pişiririm. Şöyle baklalarım var. Bol sarımsakla. Bu da burada kenarda kavruluyor arkadaşlar. Sarımsağını ezdim. Şöyle patlatıyorum. Bakın. Şöyle. Görüyor musunuz? Börttürüyorum yani. Börtlüyor bakın. Şöyle. Öyle daha güzel, daha özlü. Yemesi daha zevkli oluyor. Tabi bu da biraz daha kavrulacak kenarda. Yavaş yavaş. Baklamız da gayet güzel oldu. Şöyle mis gibi donduruculara attık. Şimdi çıkarıp çıkarıp yiyoruz. Mis gibi oldu. Bize afiyet olsun.